Ben Hopalıyım.
Evet.
İstanbul'da ve İngiltere'de yaşıyorum. Aslında nerede yaşıyorsan dersen dünyanın her tarafında projeler yapıyorum.
Dünyada yaşıyoruz.
Dünyalıyız.
Evet. Bugün burada yapılan bu etkinliğin özetle anlamı nedir?
Bu etki aslında doğaya duyduğumuz bir saygı sonucunda yaptık bunu. Yaptığımız çalışmaya land art diyoruz. Arazi sanatı ya da yeryüzü sanatı. Yeryüzündeki çevre katliamlarına, yeryüzünde içinde bulunduğumuz dünyada yapılan çevreye karşı duyarsızlıklara bir şekilde buradan pozitif olarak bir mesaj vermek istiyoruz. Her ne kadar birileri bu çevreyi katletse de kendi ceplerini doldurmak için bir takım çabalar içinde olsa da bir grup insan, bir grup sanatçı burada doğanın kıymetini, doğanın ne kadar değerli olduğunu burada yapılan eserlerle göstermeye çalıştı. Her yaz biz bu programı devam ettiriyoruz, yapıyoruz. Geçmiş yıllarda da yapıldı. Farklı yerlerde, işte Hopa'da yapıldı, Arhavi'de yapıldı. Bugün Borçka'ya geldik, Borçka'da yaptık. Yarın belki Şavşat'a gideceğiz. Sürekli olarak ama sonuçta Doğu Karadeniz'de yapıyoruz. Ben özellikle Hopalı olduğum için kendi coğrafyamda sanat üzerinden bir duyarlılık yaratmaya çalışıyorum. Gençlerin ilgi duymasını istiyorum. Sanata ne kadar çok bulaşırlarsa, çevreye bilinci ne kadar olursa onlarda, o zaman bu dünya için daha yararlı insanlar olacakları düşüncesindeyim.
Aslında siz sanatla mesaj veriyorsunuz.
Tabii.
Bir sanatçı duyarlılığıyla. Dünyaya baktığımızda dünya muhteşem bir sanat tablosu.
Aslında dünya çok güzel.
Evet. Hı?
Dünya çok güzel. Dünyayı kirleten bizleriz. Dünyayı biz kirletiyoruz. Fakat tabii biz derken genel insanlıktan bahsediyorum. İnsanın içindeki o sahip olma hırsı, kapitalist düzenin onlar üzerinde yarattığı elde etme duygusu nedeniyle herkes bir şeyleri alma, kapma peşinde. Sonuçta ölümlü bir dünyada kim neye sahip olursa olsun, bu dünyanın yarısına bile sahip olsak bir gün öleceğimiz için zaten bunu kaybedeceğiz. O zaman bu hırs niye? Yani 10.000 tane pantolonumuz olsa ne olur? Ne kadarını giyebiliriz? Günde ne kadar su tüketebiliriz? Ne kadar tuvalet kağıdı bitirebiliriz? Sonuçta doğayı düşünmemiz gerekiyor. Ona göre de her attığımız adımda, her kullandığımız suda, her yediğimiz yemekte sadece kendimizi değil, bu dünyada yaşayan diğer canlıları da düşünmek gerektiğini fikrindeyim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok teşekkür.
Sanat eserlerinin içinde dereye giriyor. Daha ne?
Evet.
Evet.